Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Deniz. Bugün benim şeyim var. Ne de o ya? Of, unutuyorum ya.
Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Elis'in de gösterisi var, ona gidiyoruz.
Evet. Çuval yarışması da var.
Buğlem'in çuval yarışması varmış.
Hayır ya.
Öyle diyor.
Elis bir kere gördü. Araba koymaya yer yok.
Bir şey olmaz, buralara koyarsın yürürüz, ne olacak? Okul şurada.
Bizim markete gideriz.
Öyle şimdi. Elis sen ne yapacaksın? Pomponlarını aldın mı?
Okulda.
Nereye koyayım bize? Ha, şu ara sokağa mı girelim?
Şu beyazın önüne koyamıyor musun?
Bence öyle yapalım. Yeri yok çünkü.
Tamam abi, buraya park et.
Geldik arkadaşlar.
Birazcık yürüyeceğiz.
Evet.
Geç kalırsanız.
Bir şey hiç olmaz. Hadi bakalım.
Ya başlamış.
Geç kalmadık anne ya. Olsun, 33 geçiyor.
Şapka. Mısır Partisi. Çılgın Dans Partisi. Şimdi bak.
Sahip olalım dilimize.
Gösterilerini yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Ay çok güzeller.
Ulan gide durar, ulan gide durar.
Hello. Elis'in 23 Nisan gösterisi bitti.
Elis nasıl hissediyorsun kendini?
İyi.
İyi. Ay Elis ama cevap ver, gel buraya. Gel buraya, kameralara konuş. Nasıldı?
Gözüm acıyor ama.
Niye gözün acısın?
Acıyor. Toz kaçtı sanki.
Burakların gösterisi nasıldı?
İyi.
Buraklarınki çok güzeldi değil mi?
İleriden gitsek yol var mı?
Evet ama onu nereden çıkarttılar? Sihir mi yaptılar?
Ah. Niye?
İşte.
23 Nisan gösterimiz bitti, eve gidiyoruz.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
Ama senin öyle boyun gözükmüyor, kalk.
<laughs>
Hadi aç. Aç da bakalım.
Görelim.
Aç da görelim.
Peri'ye kayboldu.
Hayır, neler gelmiş bakalım.
Kime?
Benim de yani Elis açmak istedi.
Ha, ben de Elis'in zannettim.
Bak çok zor açılıyor.
Şuradan ben açayım mı Elis?
Aç. Gözükmüyor.
<clears throat> Bu şey vitamin. Hap bu, hap.
Burasını açacağım, burasını.
Açılmıyor orası.
Hadi deneyeyim mi? Aa, patlatmayı çok seviyorum.
Tamam, o senin olsun.
Patlatma.
Al.
Keşke. Wow, halı. Bakın arkadaşlar.
Halı mı?
Evet.
<laughs> Diğerini aç.
Böyle.
Elis diğerini aç. Vitamin.
Vitamin, evet. Bunu ben göstereceğim. Ama Burak çok güzel oynadı değil mi?
Burak'ı ben çok beğendim. Burak derken Burak'ın ekibini yani.
Aa, kendimi görüyorum. Arkadaşlar böyle çöp aldı. Benim değil.
Aynalı. İş yerinde sürekli ayna olmadığı için. Ama bu yamuk gösteriyor. Yok.
Bakayım ben.
Uzaktakini yamuk gösteriyor. Uzaktan bakınca bir takayım.
Ama çok güzel oldu. Ben de istiyorum böyle kılıftan.
Senin telefonuna göre yok. Ay. Neyse, yakından bakınca güzel, uzaktan bakınca yamuk. Nasıl anlayacağız biz onu? Şöyle bakarsan.
Ben anlıyorum. Böyle. Evet, yumuk. Böyle.
Hayır. Uzaktan baktığında yüzün değişik çıkıyor. Yakından baktığında net çıkıyorsun.
Bak kaşlarım değişiyor.
Annem ıslık çalıyor.
O zaman abla ben bunu takabilir miyim?
Hayır.
Neden?
O senin telefonuna göre değil Elis onlar.
Deneyeyim mi bir?
Dene.
Olursa benim ama, tamam mı?
Hayır tabii ki de. Bu da geçinmenin yolunu buldu.
Evet.
Şimdi eve geldik. Kahvaltı yapacağız. Karnımızı doyuracağız. Bu vlogu bugün bitirmem lazım. Bugün bir şeyler daha yapmam lazım.
Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacağız. Kargomuzu açıyoruz.
Aa, yırtmayı öğrenmişsin.
<laughs> Evet. İki tane bir şey çıktı. Lastikten.
Neden 2 tane çıktı? 3 tane olması lazım.
Yo, yarısını unutmuştum. Yok. İki tane var.
Aa.
Çilimi heyecanlandınız mı? Çıktı. Nerede ya? Yere mi düştü?
Üçlü diyor. 3 taneydi. İçinden eğer 2 tane çıkmazsa var ya iade ederim.
Gerçekten çıkmadı. Bak bak.
Tamam, onların içini aç bakayım. Eksik koymuşlar. Üzüldüm şu an. Hızlı hareket et ama merak ettim. Ama şimdi yırtar mırtarsın, ver ben açayım.
Ben açamadım. Ben etmeyeyim.
Aa, 2 tane çıktı. İyi.
Ben de dördü istiyorum. Bana aldın mı?
Ne?
Bana aldın mı?
Sana almadım tabii ki de.
Niye bana almadın? Ben de çok seviyorum. Sarı görüyorum.
3 tanesini 160 TL'ye aldım. Çok dandikler.
Ben bunu takarım.
Takar mısın?
Evet baksana her sarı görüyor. Kovanı bile.
Sana da oldu ha. Bak bu da mavi. Bu daha güzel. O biraz daha mat.
Sarı bu.
Bu mat.
Şimdi bunu takayım.
Bu daha şey kaygı. Hangi renk görüyorsun?
Oo, gri gibi.
<laughs> Al bunu tak.
Sen de bunu tak. <laughs> Bunun rengi efsane.
<laughs> Efsane.
Evet.
Ama bayağı siyah yaptı.
Ben bunu takarım. O siyah mı?
Zaten kafama takmak için aldım gözüme.
Wow! Bu çok
Ay bu çok güzel gösteriyor Elis. Her yer sapsarı.
hala mapmaz.
Masmavi.
Sen baksana çok süper gözüküyor.
Bu sarı çok güzelmiş değil mi?
Evet. Ola. Bunların işini çok beğendim. Bunların işini takarım ben.
Ama en güzeli sarı sanki.
Bir bakayım.
Sarı bayağı değiştiriyor rengi. Beğendik.
Evet. Çok mavi gözükmüyor mu?
Heh, tamam. Sen şimdi videoyu kapatabilirsin Elis.
Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Elis bir de bak orada bir tane içecek var. İçeceği tatmak ister misin? Değişik.
Evet.
Al eline.
Tamam. Onu da çekeyim.
Tamam. Şöyle bir çalkala. Tamam. İçinde parçacıkları var.
Evet.
Bakalım ne tadı gelecek ağzına.
Kedi bir taklit yapmaz bari.
İç, iç. Güzel güzel. Daha içmedin, yalana bak.
Hayır, kokusunu kokladım.
Nasıl kokusu? İç bir iç. Güzel güzel. Aa. <laughs> Neyle? Ne tadı geliyor ağza?
Bu.
Ağzına ne tadı geldi?
Sen bir tat.
Ben içtim zaten onu.
Ne tadı geldi?
Hiçbir şey benzetemedin mi?
Hiç mesele.
Salatalık tadı gelmiyor mu?
Bir bakayım bir de.
Bir daha bak.
Evet geliyor.
Değil mi? Salatalıkla fesleğen tohumu.
Evet.
Tamam, şimdi videoyu kapatabilirsin aşkım.
Kanalımız bu kadardı. Bunu da çekelim dedik. Çektik. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.